Kalp çakrası farkındalık yansıtma soruları. Şimdi böyle rahat, rahat hissedeceğiniz o ritüel alanınıza yerleştiğinizde belki bir bardak gül çayı, hatta papatya ve tohum gül çayı çok lezzetli oluyor. Böyle bir çay alabilirsiniz yanınıza. Ritüellerinizde olmasını niyet ettiğiniz taşlarınız, uçucu yağlarınız. Bugün neye ihtiyacınız varsa, belki geniş bir alan, belki dar. Şimdi sizinle rezone olup olmayacağını kontrol edeceğimiz, bir içgörü geliştireceğimiz farkındalık sorularını sizler için sunuyor olacağım. Şöyle rahat, rahatsız edebileceğin o alana yerleştiğinde oturmak, uzanmak, her zaman neye ihtiyacın varsa onu tercih etmek iyi bir seçenek olabilir. Elleri şöyle kalbin ortasına, göğüs kafesinin ortasına yerleştirin. Nefesler alıp bırakmaya başlayın. Yavaş yavaş nefes alıp bırakırken kalp merkezinin genişleyip yükselişine dikkatinizi getirin. Yine nefesin bedeninize dolarken, bedeninizden ayrılırken hissettirdikleri. Bunu birkaç nefes boyunca kendi hızınızda tekrarlayın. Sonraki nefesinizle nefes alırken göğsünüze yeşil bir ışığın dolduğunu imgeleyin. Burası kalp çakranızı temsil ederken içeriye bakan gözlerinize, zihin ekranınıza da yeşil bir ay görüntüsü getirin. Her nefesinizde bu yeşil ay daha parlamaya, daha büyümeye başlar. Nefesler boyunca öyle çok büyük ki tüm göğsü yavaş yavaş tüm vücudunuzun geri kalanını doldurmaya başlar. Artık bu yeşil rengin vücudunuzun geri kalanına taşmasına izin verin. Taşıyıncaya kadar nefes alıp bırakmayı sürdürün. Tüm bu merkezden size, çevrenize sevgi, şefkat ve bağlantı duygusunun aktığını hissedin.
Şu an sözlerimin sözlerin olmasına izin verirsen, kalp çakrasının enerjileriyle ilgili bir içgörü edinebilmen için bazı farkındalık soruları soruyor olacağım. Kendimi, başkalarını kolaylıkla sevebiliyor muyum? Kendimi ve başkalarını kolaylıkla affedebiliyor muyum? Yaşamayı seviyor muyum? Kendimi huzurlu hissediyor muyum? Hepimizin derinden bağlantılı olduğunu biliyorum ve hissediyor muyum? Kendim ve başkaları arasındaki bağlantıları fark edebiliyor muyum? Hayatımda neşenin tanımı nasıl? Hayatıma daha fazla neşeyi nasıl daha fazla davet edebilirim? Şimdi bu niyetleri güçlendirecek etme niyetlerimize ilerleyelim bir sonraki videoda.